Uzaklıkta Aşağı Saklı Mezrası'ndayız. Merkez Yeşiltepe Mahallesi'ne bağlı Kırsal Aşağı Saklı Mezrası yöresel ismiyle Lay Ayrı Köyü civarında çıkan örtü yangını rüzgarın etkisiyle geniş bir alana yayılıyor. Şu anda karşı tarafta Dicle Belediyesi tarafından gelen ekipler itfaiye aracı yangın söndürmeye çalışmalarına başlarken yangın rüzgarın etkisiyle geniş bir alana yayılmış vaziyette. Gördüğünüz gibi şu anda bir yandan karşı tarafta küpe taşına doğru rüzgarın etkisiyle örtü yangını ilerlerken diğer yandan Aşağı Saklı civarında evlere doğru rüzgarın etkisiyle yayılmaya devam ediyor. Diyarbakır'ın Dicle ilçesi Kırsal Aşağı Saklı Mezrası civarında çıkan örtü yangını rüzgarın etkisiyle geniş bir alana yayılarak devam ediyor. Şu anda Diyarbakır'ın, bakın ben de bu canlı yayını size yapmakta güçlük çekiyorum. Arkam dört bir yandan toz bulutları rüzgarın etkisiyle bana doğru geliyor. Dumanlarla boğuşuyorum bir anlamda bazen zaman zaman. Arkamda gördüğünüz gibi dumanlar rüzgarın etkisiyle bana doğru geliyor. Hakeza yine rüzgarın etkisiyle örtü yangını dört bir yana ulaşmaya devam ediyor. Burası konum itibariyle Diyarbakır'ın Dicle ilçesi Kırsal Aşağı Saklı Mezrası yöresel ismiyle Lay Ayrı Köyü civarında çıkan örtü yangını rüzgarın etkisiyle dört bir yana yayılarak devam ediyor. Ben de kamu yararı gazetecilik anlayışıyla sizlere bu örtü yangınını aktarmaya çalışıyorum. İyi niyetli ve çözüm amaçlı olarak. Dicle Belediye Başkanı Hacı Akengin'in yangından bilgisi olduğu bilgisi bana ulaştı ve Dicle Belediye Başkanı Hacı Akengin'in yangın söndürme çalışmaları için ekiplere talimat verdiği, kısa bir zaman önce yangın mahalline bir itfaiye aracı ve Dicle Belediyesi'ne bağlı ekipler yangın söndürme çalışmalarına katılmak için bölgeye geldiği diye tahmin ediyorum kuvvetli muhtemel olarak. Şu anda gördüğünüz gibi bir yandan güneşin batışı eşliğinde duman dört bir yana yayılıyor. Aşağı Saklı Mezrası civarında bulunan ağaçlara doğru rüzgarın etkisiyle geliyor. Şu anda gerçekten Aşağı Saklı Mezrası sakinleri de tedirgin bir şekilde bekliyorlar. Tabii diğer yandan da vatandaşlar yangın söndürme çalışmalarına katılıyor. Bulunduğum nokta yangına birkaç yüz metre metre uzaklıkta değerli izleyiciler ve takipçiler. Şu anda Diyarbakır'ın Dicle ilçesi kuzeyinde yer alan Aşağı Saklı Mezrası. Aşağı Saklı Mezrası yöresel ismiyle, Zazaca ismiyle Lay Ayrı Köyü civarında, Lay Ayrı Köyü civarında çıkan örtü yangını rüzgarın etkisiyle geniş bir alana, dört bir alana yayılarak devam ediyor. Ben de bu canlı yayını iyi niyetli ve çözüm amaçlı olarak kamu yararı gazetecilik anlayışıyla sizlere yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir yandan rüzgarın etkisiyle çıkan örtü yangını başına ulaşırken Kırsal Dicle ilçesine bağlı Kırsal Kırkpınar Köyü, Kırkpınar Mahallesi'ne bağlı Küpetaşı mezrasına yangın ilerlerken diğer yandan ise Merkez Yeşiltepe Mahallesi'ne bağlı Kırsal Aşağı Saklı Mahallesi'ne doğru, köyüne doğru, Lay Ayru'na doğru örtü yangını rüzgarın etkisiyle geniş bir alana yayılarak devam ediyor değerli izleyiciler ve takipçiler. Ümit ediyoruz ki bu örtü yangını daha fazla geniş alana yayılmadan, tahribat meydana getirmeden, ekinlere ulaşmadan, bağ bahçelere, meyve ağaçlarına, sebze ve meyve ağaçlarına, bağ bahçelere zarar vermeden, inşallah geniş tahribatlara yol açmadan kısa sürede söndürülür diye ümit ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir yandan dumanla boğuşarak, diğer yandan ise sizlere bu full şartlar altında bu canlı yayını gerçekleştiriyorum. Aslında yangın benden çok ufak bir noktada başladı ama rüzgarın etkisiyle geniş bir alana yayılarak birkaç yüz metre ufak uzun mesafeye kadar ilerledi. Ben tesadüfen bu yangını gördüm. Aşağı Saklı mezrasında bulunan zeytin fidanlarımı ilaçlamak için gelmiştim. Ama değerli izleyicilerimiz, şu anda gördüğünüz gibi itfaiye aracını görüyorsunuz karşı tarafta. Işığı varsa dumanlar arasında gördüğünüz gibi manevra yaptı itfaiye aracı. İtfaiye aracı da bu fırsatlar altında yangını söndürmeye çalışıyor değerli izleyici ve takipçilerimiz. Yer mevki olarak dağlık, engebeli bir yer. Yolu doğru düzgün olmayan bir yer. Aşağı Saklı Mezrası civarında örtü yangını çıktı. Dicle ilçesi kuzeyinde yer alan Aşağı Saklı Mezrası civarında örtü yangını çıktı. Bu örtü yangını rüzgarın etkisiyle dört bir alana yayılarak devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Bakın gördüğünüz gibi dumanlarla boğuşarak canlı yayını gerçekleştiriyorum. Şu anda gördüğünüz gibi arkamda güneşin batışı, hakeza çıkan örtü yangınından dört bir yana yayılan yangın ve alevler var. Ben de Zaman zaman değerli izleyici ve takipçilerimiz, bu canlı yayını gerçekleştirmede güçlük çekiyorum. Gerçekten buradaki evleri olan Aşağı Saklı Mezrası sakinleri endişeleniyor. Acaba bu örtü yangını geniş alana yayılarak sebze ve meyvelere ulaşabilir mi endişesini taşıyorlar. Benim de burada bahçem var, zeytin bahçem var. Ben de endişeliyim. İnşallah geniş bir tahribat, geniş bir alana yayılmadan, tahribat meydana getirmeden, daha fazla tahribat meydana getirmeden bu örtü yangını inşallah söndürülür diye ümit ediyorum. Ben de dumanların arasında, zor şartlar altında size bu canlı yayını gerçekleştiriyorum. İyi niyetli ve kamu yararı gazetecilik anlayışıyla. Yüzümü dumana, yangına doğru çevirdiğimde dumanlarla boğuşuyorum. Zira rüzgarın etkisiyle örtü yangını dört bir yana yayılarak geniş bir alana yayılmaya devam ediyor değerli izleyiciler ve takipçiler. Şu anda görüyorsunuz. Yangın bir yandan Küpetaşı mezrasına doğru ilerlerken diğer yandan değerli izleyicilerimiz ve takipçilerimiz, diğer yandan ise gördüğünüz gibi Aşağı Saklı mezrasına doğru geliyor. Şu anda karşı tarafta itfaiye aracı var. Tabi güneşin doğuşu, rüzgar, karşımda güneş, ters ışık var değerli izleyiciler. Ondan itfaiye aracının ışıkları sadece görünebilir değerli izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Ben aynı zamanda İhlas Haber Ajansı Kaşeli Dicle muhabiriyim değerli izleyici ve takipçilerimiz. Bakın yine karşı tarafta bir kepçe yangına müdahale etmek üzere ilerliyor değerli izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi yine bir kepçe ilerleyişi de devam ediyor. Edindiğim bilgiye göre Dicle Belediye Başkanı Hacı Akengin bu yangında bir ilgisi var ve yangın söndürme çalışmaları için ekiplere talimat verdi. Bilgisi bana ulaştı. Duyduğunuz biraz önceki siren sesi itfaiye aracına ait. İtfaiye ekipleri de zor şartlar altında değerli izleyicilerimiz ve takipçilerimiz yangın söndürme çalışmalarına katılıyor. Çünkü doğru düzgün yolu olmayan engebeli dağlık taşlık alandan bahsediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi değerli izleyiciler ve takipçiler, bir yandan güneş var, güneşin doğuşu. Diğer yandan ters ışıklar eşliğinde bu canlı yayını size aktarıyorum. Bakın artık yangının külleri bana doğru ulaşmaya başladı. Yangından çıkan o küller rüzgarın etkisiyle bana doğru ulaştı. Değerli izleyiciler ve takipçiler, inşallah umut ediyoruz ki bu yangın daha fazla geniş alana yayılmadan söndürülür. Bizler bu kamu yararı gazetecilik anlayışıyla iyi niyetli ve çözüm amaçlı olarak bu yayını gerçekleştiriyoruz.
Beni görenler işte Hasan canlı yayın yap duyarlılığıyla bana canlı yayın yapmamı önerdi. Tabii ki ben de büyük bir duyarlılıktan bu canlı yayını gerçekleştiriyorum değerli izleyiciler ve takipçiler. Şu anda Dicle ilçesi kuzeyine yer alan Aşağı Saklı Mezrası köyü yöresel ismiyle Layayru köyünde civarında çıkan örtü yangını rüzgarın etkisiyle geniş bir alana yayılarak devam ediyor değerli izleyicilerimiz ve takipçilerimiz. Bizler bu canlı yayını sizlere kamu yararı ve gazetecilik anlayışıyla iyi niyetli ve çözüm amaçlı olarak iletiyoruz. Umarız can kaybı yaşanmaz. Umarız bağ bahçelere ulaşmadan, ekinlere ulaşmadan, buğday, arpa tarlaları varsa onlara ulaşmadan, büyük tahribatlara yol açmadan umarız bir an önce bu yangın söndürülür. Değerli izleyiciler ve takipçiler, bizler de gördüğünüz gibi dumanlar eşliğinde bu çıkan örtü yangını zor şartlar altında sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda ben İhlas Haber Ajansı Kaşeli muhabiriyim. Çektiğim görüntüleri merkezdeki İhlas Haber Ajansı arkadaşlara da ilettim. Onlar da kamu yararı gazetecilik anlayışıyla bu örtü yangınını paylaşacaklardır. Kısa zamanda bizler de iyi niyetli ve çözüm amaçlı olarak bu canlı yayını gerçekleştiriyoruz değerli izleyicilerimiz. Şu anda gördüğünüz gibi yangına yaklaşmakta bu dumanlar arasında mümkün değil. Dumandan zehirlenebiliriz. Çünkü rüzgar bana doğru ilerliyor. Bana doğru ilerliyor. Dediğim gibi yangın bana çok ufak bir mesafede çıktı. Ama rüzgarın etkisiyle yangın birkaç yüz metre mesafeye kadar bana yaklaştı. Ben de bu canlı yayını kamu yararı gazetecilik anlayışıyla iyi niyetli ve çözüm amaçlı olarak yapıyorum. Şu anda karşı tarafta bir yandan itfaiye aracı, bir yandan kepçe yangın söndürme çalışmalarına devam ediyor. Ümit ediyoruz ki burada tedirgin, endişeli vatandaşların da yangın söndürme çalışmalarına katkı sunmak için buradalar. Ümit ediyoruz bu yangın daha fazla büyümeden, geniş alana yayılmadan bu yangın söndürülür değerli izleyiciler ve takipçiler. Dumanlar eşliğinde bu zor şartlar altında size bu canlı yayını gerçekleştiriyorum. Şarjım da az kaldı. Şarjım da az kaldı. Onun için bu canlı yayını şimdilik burada noktalıyorum. Dediğim gibi arkamda gördüğünüz gibi duman topları, duman ve alevler dört bir yana yayılmış vaziyette. Ben de bu canlı yayını kamu yararı gazetecilik anlayışıyla, kamu yararı gazetecilik anlayışıyla iyi niyetli ve çözüm amaçlı olarak sizlerle paylaştım. Umarız bu çıkan örtü yangını daha fazla geniş alana yayılmadan söndürülür bir an önce diye ümit ediyoruz değerli izleyiciler.
Şu anda gördüğünüz gibi karşı tarafta itfaiye ekiplerinin ve kepçe aracının vatandaşlarla beraber yangın söndürme çalışmalarına devam ettiğini görüyorsunuz. Şu anda karşı tarafta gördüğünüz gibi kepçeyi görüyorsunuz, itfaiye aracını görüyorsunuz. Çıkan yangın devam ediyor. Değerli izleyiciler ve takipçiler, bir yandan Küpetaşı, Kırsal Küpetaşı mezrasına doğru ilerlerken diğer yandan Aşağı Saklı mezrası civarında, Aşağı Saklı mezrası civarında, Aşağı Saklı mezrası civarında gördüğünüz gibi yangın ilerlemeye devam ediyor. Şu anda kadrajda dumanlar arasında görülebiliyor bir kepçe yangın söndürme çalışmalarına devam ediyor. Hemen ilerisinde bir itfaiye aracı var. Çıkan örtü yangının rüzgarın etkisiyle daha fazla geniş alana yayılmadan söndürülmesi için, bağ ve bahçelere ulaşmadan söndürülmesi için devam ediyor. Bir yandan vatandaşlar bölgede yer alan kaynak suyundan kovalarla su taşıyarak yangın söndürme çalışmalarına destek veriyor. Ümit ediyoruz ki yangın daha fazla büyümeden söndürülür. Şarjım da az kalıyor, tükenmek üzere. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Bu canlı yayını da iyi niyetli ve çözüm amaçlı kamu yararı gazetecilik anlayışıyla paylaştım. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Karşı tarafta da yine hakeza bir itfaiye aracını görüyoruz. Çok uzakta tabii kestiremiyorum, itfaiye aracı olarak gibi görünüyor. Şarjım da az kaldı. İyi niyetli çözüm amaçlı kamu yararı gazetecilik anlayışıyla bu canlı yayını gerçekleştirdim. Bir yandan dumanlarla mücadele ederken diğer yandan sizlere bu canlı yayını gerçekleştirdim. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Selam ve saygılarımı iletiyorum. İyi günler diliyorum.